Evet, herkese selamlar. Çalıştırma videosuyla yeniden beraberiz. Bu videomuzda kodlarımız çalışıyor mu onu deneyeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Boyumuzu yazalım. bir seksen beş, kilomuzu yazalım. altmış beş, yaşımızı yazalım. yirmi yazalım. Zayıfsınız diyor. altmış sekiz yapalım. Kilonuz ideal diyor. Tamam. Peki yaşımız otuz üç olsa zayıfsınız diyor. kırk dört olsa bir nokta on üç oluyor. Yani daha fazla indekse ihtiyacımız var. Kodumuz düzgün bir şekilde çalışıyor. Sıkıntı yok. Yaşımızı altmış beş yapalım. Öyle deneyelim. dört nokta on üç diyor. Mesela işte ideal indekse ne zaman ulaşıyoruz? Mesela yirmi olsa ideal indeks. Kilonuz ideal diyor. Ama altmış beşe geldiğinde ideal kilo mesela yetmiş beş mi bakalım. Hala zayıfsınız diyor. Demek ki seksen. Hala zayıfsınız diyor. Demek ki seksen beş. Evet. seksen üçe de bakabiliriz. Yine ideal. seksen bire bakalım. Zayıfsınız diyor. Demek ki seksen iki kilomuz en ideal kilo. Yok, o da değil. seksen üç kilo o zaman en ideal. Evet. bir seksen beşe seksen üç kilo altmış beş yaş için idealmiş. yirmi yaşta işte bayağı bir indeks şey yapıyor. Farklı bir şey deneyelim. Boyunu kısaltalım. bir yetmiş beş diyelim. Yaşına kırk dört diyelim. Kilosuna yetmiş diyelim. Öyle hesaplattıralım. Kilonuz ideal diyor. altmış beş diyelim. Bakalım ne diyecek. Yine kilonuz ideal diyor. altmışa düşürelim. Zayıfsınız diyor. Bu şekilde kodlarımız çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.